Adolf Hitler, bilinmeyen yönleri, gizli projeleri ve tarihe etkileri. Adolf Hitler, tarihin en çok tartışılan figürlerinden biridir. Ancak onun hakkında bildiklerimiz genellikle yüzeysel kalırken, bilinmeyen yönleri, gizli projeleri ve mistik inanışları üzerine daha az konuşulur. Bu videoda Hitler'in çocukluk yıllarından başlayarak yükselişi, Nazi Almanyası'nın sıradışı projeleri, savaş stratejileri, mistisizme olan ilgisi ve son günlerine kadar olan süreci detaylarıyla ele alacağız. 1. Hitler'in çocukluk ve gençlik yılları. Adolf Hitler 20 Nisan 1889'da Avusturya'nın Braunau am Inn kentinde doğdu. Babası Alois Hitler, sert ve otoriter bir devlet memuruydu. Annesi Clara Hitler ise onu her zaman koruyup kollayan bir figürdü. Hitler'in çocukluğu sık sık babasından gördüğü baskıyla geçti. Bu durum onun ileriki yıllarda karakterinin şekillenmesinde büyük rol oynadı. Gençlik yıllarında en büyük hayali ressam olmaktı. Viyana Güzel Sanatlar Akademisi'ne iki kez başvurdu, ancak her ikisinde de reddedildi. Bu reddediliş, onun derin bir hayal kırıklığına uğramasına ve toplumdan giderek uzaklaşmasına neden oldu. Viyana'da yaşadığı dönemde Yahudi topluluklarıyla iç içe yaşadı. Ancak bir süre sonra antisemitik görüşleri benimsedi. İkinci Birinci Dünya Savaşı ve Hitler'in askerlik deneyimi. 914'te Birinci Dünya Savaşı patlak verdiğinde Hitler, Alman ordusuna katılmak için gönüllü oldu. Batı cephesinde savaştı ve cesareti nedeniyle Demir Haç Madalyası'yla ödüllendirildi. Ancak savaş sırasında yaşadığı deneyimler ve Almanya'nın yenilgisi onun radikal düşünceler geliştirmesine neden oldu. Yahudilerin ve komünistlerin Almanya'yı içeriden çökerttiğine inanmaya başladı. Savaş sonrası Almanya büyük bir ekonomik kriz içindeydi. 1919'da Hitler, Alman İşçi Partisi'ne katıldı ve kısa süre içinde güçlü hitabet yeteneğiyle dikkat çekerek liderliğe yükseldi. Daha sonra partinin adını